Hani o faiz, enflasyon <laughs> sebep netice hikayesi var ya.
Aynen.
Onu biz yanlış anladığımız için, yanlış düşündüğümüz için, yanlış uyguladığımız için buralara kadar geldik. Yani kur hiçbir yere gitmiyor ama adam enflasyona o kadar alışmış ki hem tüketici hem üretici pat diye %10 zammı yapıyor. İşte o yüksek enflasyon ahlaki erozyon yaratıyor toplumda. Kim kime denk getirirse oluyor sonra da. <laughs>
Biz önceki bölümlerde üzerimize düşeni anladık. Bütçe yapmamız gerekiyor, dikkatli harcamamız gerekiyor. Ama bir de bizi karmaşık duygulara sürükleyen, ki bu bence nefret ve sevgi değil, nefret ve daha çok nefret gibi bir şey olabilir.
Aha.
Enflasyon diye bir kavram var. Biz sanki bunu çok bilmiyoruz ya da bu tanımla çok uğraşıyoruz. Bilmediğimizi itiraf edemiyoruz halk olarak. Belki bizi burada aydınlatabilirsin birazcık. Nedir tam olarak enflasyon?
Ya aslında bu kadar bu konuyla ilgili olmamızın sebebi bunun büyük bir problem olması. Diğer ülkelerde sürekli bir enflasyon konusu konuşulmuyor açıkçası. Ama Türkiye'nin bu kadim ve müzmin bir sorunu. Sevgi nefret ilişkisi dedim ama seveni de var. Neden seveni olduğunu da açıklayacağım videonun ilerleyen kısımlarında. Bazı zaman da işe yarıyor. Hatta bence şu anda son 2-3 senedir bayağı bir kişinin de işine yaradı.
Belirli bir kesimin.
Belirli bir kesimine tabii ki. Ama tabii ki çok ciddi bir kesiminde müzdarip olduğu, sıkıntılı olduğu bir durum. Fiyatlar genel seviyesindeki sürekli artış demek. Fiyatların yükselmesi meselesi aslında. Diğer makroekonomik kavramlara göre neden daha fazla ilgimizi çekiyor? Çünkü çok hissediyoruz. Görüyoruz yani, yaşıyoruz. Şimdi cari açığı, dış ticaret açığını konuş desen bana ne dersin? Yani sokaktaki insanın ihracatta, ithalatla o rakamlarla bir ilişkisi yok. Ya da işsizlik eğer kendisi işini kaybetmediyse çok da o rakamın 10'dan 15'e çıkması vesaire onu ilgilendirmiyor. Ama enflasyon her gün zaten aldığın ürünlerin fiyatının yükselmesi olduğu için çok ciddi şekilde dikkat çekiyor haliyle. Bir sepet var. Sepetin içinde mallar var. Sepetin içindeki malların nasıl belirlendiği meselesi de TÜİK tarafından Türkiye'nin her yerinde bir anket yapılıyor. Ve hane halkına, bizim gibi bireylere soruluyor. Senin aylık harcaman içinde hangi ürünün payı ne? Ona göre de bir ortalama çıkartılıyor. Ve o ortalamada tabii ki toplam ağırlık %100. Her ürüne farklı ağırlık veriyor. Genel olarak tabii bir ortalamayı veriyor, tekrar söylüyorum. İşte diyelim ki kira toplam harcamaların sepetin içinde %5 orana sahip. İşte ekmek %0.2, et şu kadar, otomobil şu kadar gibi, benzin vesaire böyle böyle gidiyor aşağı doğru. Sonra da o ürünlerin her ay fiyatları bir ay önceye göre ne kadar değişmiş ona bakıyor. Sonra da ağırlıkları nispetinde onları çarpıyor. Çok teknik şeylere girmeyeyim. Nihayetinde de aslında bu ürünlerin fiyatlarındaki artışı biz tek bir rakamda görüyoruz ve ağırlıklarına bağlı olarak. Onun için de bazen mesela enflasyon çok düşük çıkmasına rağmen sen bazen yüksek hissedebiliyorsun onu. Bazen yüksek çıkmasına rağmen ya o kadar da ben hissetmedim bu enflasyonu, o kadar fiyatlar artmadı mı acaba falan diyebiliyorsun. Çok nadiren de olsa.
O zaman bu biraz da örneklemle alakalı bir durum değil mi? Yani herkese soruyorlar sonuçta bunu.
Bu senin kendinle alakalı bir şey.
Yani herkesin enflasyonu kendisine farklı. Herkese sordukları için bir tane sepet zaten yılın başında belli oluyor. Ondan sonra da o sepetin fiyatındaki değişme nispetinde sen açıklanan enflasyonu görmüş oluyorsun. Ama şimdi o sepetin içinde %5 kira ağırlığı var mesela. Sen kirada oturmuyorsan senin için o kiranın artış hızının hiçbir ehemmiyeti yok. Senin enflasyonunu etkilemiyor. Mesela sigara ve alkollü içecekler. Bunun da payı çok yüksek. Sigaranın payı hakikaten çok yüksek. %4'lerde 5'lerde neredeyse acayip tüketiyoruz maalesef. Sen tüketmiyorsan mesela oradaki fiyat artışı seni etkilemiyor. Dolayısıyla ortalama bir kişinin Türkiye'deki mesela şehirler arasında çok farklılıklar var. Mesela İstanbul'da enflasyonla Ağrı'daki enflasyon, Van'daki enflasyon, Muğla'daki enflasyon farklı.
Yeni dönemde bize bunu da açıklamaya başladılar. İstanbul enflasyonu ve diğer şehirler enflasyonu gibi.
O şeyin İTO'nun açıkladığı bir İstanbul Ticaret Odası'nın ücretliler geçinme endeksi var. Oradan biraz İstanbul'un farklılaştığını görüyoruz. Bir de enflasyonla ilgili ilginç noktalardan bir tanesi her gelir grubunun enflasyonu farklı oluyor. Onu da biz görebiliyoruz. %20'lik dilimlere böl mesela Türkiye nüfusunu. En fazla kazanan %20, en az kazanan %20. Bir de aradaki %60, onları da 20-20 böl. Doğal olarak daha önceki videolarda da konuşmuştuk. İhtiyaçlar, istekler meselesini aklına getir mesela. En düşük gelirli %20'lik paya sahip vatandaşlarımız doğal olarak sadece ihtiyaçlarını giderebiliyorlar. İhtiyaçların içinde de ne var? İşte kira, biraz ulaşım, gıda, o kadar.
Kira.
Şimdi buradaki fiyat artışı yüksekse, atıyorum en yüksekteki restoran var, otel var vesaire, onların harcamaları, oradaki artış o kadar yüksek değilse dolayısıyla dar gelirinin aslında enflasyonu daha yüksek çıkıyor. Yani enflasyon meselesi biraz hem kişinin gelir düzeyine göre, hem yaşadığı ortama göre, hem de bir de tükettiği malların nevine, türüne göre değişiyor. Onun için biraz kafamız karışıyor.
Yani burada sen anlatırken yine aklıma şöyle sorular geliyor benim. Sonuçta 100 birim gibi bir parayı ele alalım. Hadi adı asgari ücret olsun. Bugün asgari ücretli bir çalışana oturup sorduğumuzda abi biz ne yapalım ki paramız kiraya yetiyor.
Hı hı.
İşte gıdaya yetmiyor bile bazen. Hele İstanbul'da oturuyorsa kiraya da yetmiyor gibi bir şey var. O zaman onun sepeti zaten onun ağırlığında işte parasının %50'si 60'ı zaten kiraya gidiyor. Diğer kalan %50 ile de geçiniyor.
Aynen.
Onun sepeti biraz facia alıyor gibi.
Şimdi mesela enflasyon düştü diyoruz ama mesela konuşacağız belki onu. Kira, çok doğru bir yere parmak bastım mesela. Kira neye göre belirleniyor kira artış oranları? Geçtiğimiz işte %25 bir şey vardı ama artık o yok.
Aynen öyle. Kanun vardı. O kalktı.
Geçtiğimiz yılın enflasyon oranına göre belirleniyor değil mi? Şimdi geçtiğimiz yılın enflasyon oranı diyelim ki 50. Sen %50 bir anda kiraya zam yapıyorsun. Diğer şeylerin fiyat artışları azalmış olsa bile, yavaşlamış olsa bile kira artışı geçmişe endeksli olduğu için senin enflasyonun çok çok yüksek çıkıyor maalesef.
Bir dönem bu da tartışılmadı mı? Yani kirayı geçmişe göre değil de sanki geleceğe göre planlamamız gerekiyor. Ben geçmişi sana Ödedim, bitti. Şimdi gelecek enflasyona göre bir öngörüde bulunup bir oran belirlesek falan gibi.
İşte bunlar hep bizim derdimiz yani. Başka ülkelerde böyle dertler yok. Çünkü orada da şöyle bir problem oluyor. Gelecekteki enflasyonun ne olacağını kestiremediğimiz için ve kimse bunu bilemeyeceği için ve Türkiye bu konuda sürprizlerle dolu bir ülke olduğu için maalesef onu o şekilde değil, geçmişe endeksleyerek yapıyoruz. Ama o zaman da ne oluyor? Enflasyon kendi kuyruğunu kovalayan bir kedi gibi oluyor.
Güzel örnekmiş. O zaman herkesin sorusunu sana soruyorum. Abi düşecek mi enflasyon?
<laughs> Şimdi enflasyonun düşmesi başka mesele.
Ya da nereye düşecek?
Bence o çok büyük kafa karışıklığı Türkiye'de. Fiyatların düşmesi başka mesele.
Tamam, o zaman bizim derdimiz fiyatların düşmesi.
Eğer senin fiyatların düşmesi gibi bir derdin varsa bu dertle ölürsün.
Ha, o zaman fiyatlar düşmeyecek.
Çünkü Türkiye'de hiçbir zaman fiyatlar düşmez. Dünyanın hiçbir yerinde neredeyse düşmez de. Yani nadiren bazı ülkelerde var. Ama Türkiye'de tüketimin bu kadar yüksek olduğu, nüfusun hala bu kadar genç olduğu nispeten ve enflasyon dinamiklerinin bu kadar enflasyonu körükleyici olduğu bir ülkede, bizim ülkemizde yani enflasyon fiyatların düşmesi mümkün değil. Ama orada yanlış anlaşılan konu şu. Şimdi benim eğer şu anda sepetim, az önce bahsetmiştim ya o sepet, ortalamalarını aldığımda bunun fiyatı 100 liraysa, eğer bir yıl sonra bu sepetin fiyatı 150 liraya geldiyse ben diyorum ki %50 enflasyon var. Tamam mı?
Evet.
Şimdi eğer bu 150 lira olan sepet şimdi bir yıldan, yılın başından yılın sonuna 100 liradan 150 liraya geldik, tamam mı? Şimdi bir yıl daha götüreyim. Ama bu sefer %50 değil. Nasıl yapalım? %30 arttırayım. 150'nin %30'u 45 lira yapar. Şimdi 150'den 195 liraya gelmiş olduk. Fiyatlar ne oldu? Bak 100'den 150'ye gelmişti. %50 artmıştı. Şimdi 150'den 145'e geldi, 195'e geldi. Fiyatlar %30 arttı. Aslında bizim enflasyonumuz ne oldu? Düştü. %50 enflasyonumuz vardı. Artık %30 enflasyonumuz var. Ama ne oldu? Fiyat yine artmaya devam etti. Enflasyonun düşmesi meselesi bu.
O zaman bizim
Başka bir hikaye yok yani.
derdimiz enflasyon düşüş hızıyla. Yani biz daha hızlı düşmesini mi bekliyoruz?
Bekleyenler vardır, bilmiyorum bekliyor mu beklemiyor mu insanlar ama bu enflasyon bizim ülkemizin kadim bir problemi. Çünkü dediğim gibi kimse enflasyonun düşeceğine de inanmıyor. Enflasyonun belli kendine özgü sebepleri var. Bunlardan bir tanesi, harcama yapabiliyorsan, sürekli alabiliyorsan, ucuz krediye erişebiliyorsan vesaire, o zaman enflasyonu körüklüyorsun. Çünkü adam malını satıyor mesela 3 liraya satıyor, pat 4 lira yapıyor. Talep yoksa nasıl yapacak 4 lira? Bir kere talep demek ki biraz körüklüyor. Talep kaynaklı var. İkincisi, bizim girdilerimizin içinde, yani maliyetlerimizin içinde çok ciddi bir kur etkisi var. Yurt dışından aldığımız petroldür, şudur budur. Kur yükseldikçe enflasyona etki yapıyor. Bir de şu anda en fazla müzdarip olduğumuz ve başımızda olan dert beklentilerin yönetilememesi. Yani mesela kur hiçbir yere gitmiyor ama adam enflasyona o kadar alışmış ki hem tüketici hem üretici pat diye %10 zammı yapıyor. Kimse de bir şey demiyor mesela.
Biz bunu okul
Çünkü böyle bir alışkanlık olmuş.
Biz bunu hemen güncel bir konuyla desteklemek istiyorum. Okul servislerinde çok fazlasıyla yaşadık. Yani benzin fiyatları evet biraz dolar kuruyla doğru orantılı olarak belirli bir artış hızında. Ama servis ücretlerinin bu seneki artışlarına baktığımızda özellikle özel okullarda %100 ve %100'ün de önüne geçen, üstüne geçen artışlar var. Bu biraz da fırsatçılık oluyor galiba.
Hı hı. Evet. İşte o yüksek enflasyon ahlaki erozyon yaratıyor toplumda. Kim kime denk getirirse oluyor sonra da. <laughs>
Bunu mesela marketlerde de çok fazla görüyoruz. Onun bir tanımı da vardır. Sen kesin yapıyorsun. Biz mesela aynı ürünü aldığımızı zannederken bir bakıyoruz ya gramajı değişmiş, ya paket değişmiş, ya küçülmüş, ya büyümüş.
Hı hı. Evet.
Boyut olarak büyürken gramaj olarak küçülmüş gibi gibi. Aslında biraz üreticiler de bu konuda kendi çaplarında çözüm mü bulmaya çalışıyorlar?
Yani hem çözüm bulmaya çalışıyorlar hem de bu arada bu konulardan fırsatçılık yapıp nemalanmaya çalışıyorlar açıkçası. Valla onunla ilgili bir sürü kavram var. İşte bu senin az önce anlattığın o gramajın küçülmesi, shrinkflasyon, işte ürünün daha da kötüleşmesi, skimpflasyon. Bunun gibi böyle bir sürü ayrı ayrı enflasyon çeşidi ortaya çıktı. Bunlar olma meseleleri. Bir de mesela sebebinden kaynaklı olan var. Greedflasyon, hırs, yani kar hırsıyla daha fazla kar koyup onun yarattığı enflasyon. Efendim işte mesela az önce konuştuk, %50 enflasyon var bir yıl. Sonraki yıl %30 enflasyon varsa enflasyon düştü diyoruz ya. Buna dezenflasyon deniyor mesela. Enflasyonun düşmesi. Ama hala fiyatlar yukarı gidiyor. Ha desen ki bana abi 100 lira fiyat vardı, 150 liraya gitti yılın sonunda. Sonraki yıl 150 liradan 140 liraya düştü. Hani fiyat düştü. O zaman ne oluyor? Buna deflasyon diyoruz mesela. Fiyatların düşmesi. Türkiye'de olması mümkün olmayan ve benim ömür aralığımda görmediğim, muhtemelen benim çocuğumun da çok kolay göremeyeceği bir şey Türkiye'de deflasyon. Çok büyük bir olay olmadığı sürece.
Biz Türk halkı olarak gerçekten bütün bu terimleri öğreniyoruz, biliyoruz, deneyimliyoruz. Dünyada böyle bir şey yok herhalde. Dünyada enflasyonla baş etmeyi biliyorlar mı, bilmiyorlar mı? Hani ona tam olarak yorum yapamam ama biz sadece enflasyonla baş etmeyi değil, bir de bu kavramları tanımlamayla da bayağı bir uğraşıyoruz yani.
Mecburen uğraşıyoruz. Uzman olduk çünkü bu konuda. Uzman olmak zorunda olduk. Çünkü herkes kendi bütçesini yönetmeye çalışırken o enflasyonu da dikkate almaya çalışıyor. Şimdi enflasyonun şöyle bir durumu var. Mesela bizim düşürmek istediğimiz, Allah'ım lütfen düşürelim dediğimiz yer tek haneler. O da 2026-2027'de olursa diye bakıyoruz. Resmi hedefimiz %5. Bu sene sonu itibariyle 40 ila 45 arasında bir yerde olacak ve bizim aylık enflasyonumuz %2,5-3 falan. Bu dünyanın birçok ülkesinin yıllık enflasyonunun üzerinde. Ve hala oturup saatlerce Amerika'da, Avrupa'da %2,5'luk enflasyonu 2'ye nasıl düşürürüz diye bunun hesabını yapıyorlar. Bizim daha oralara çok fazla yolumuz var. Peki enflasyon yüksekse ne olacak yani? Ne var?
Ya valla biz alıştık gibi yani.
Ha, Alıştın ama işte bir arpa boyu yol gidemiyorsun enflasyon yüksek olduğu için. Niye gidemiyorsun? Bir de ondan sonra da şeye geleyim. Kimler seviyor enflasyonu? Ne kadar enflasyon o kadar faiz. Ne kadar enflasyon o kadar faiz. Ne kadar faiz o kadar enflasyon değil. Ne kadar enflasyon, hani o faiz enflasyon <laughs> sebep netice hikayesi var ya.
Aynen.
Onu biz yanlış anladığımız için, yanlış düşündüğümüz için, yanlış uyguladığımız için buralara kadar geldik. Ama bunun doğrusu şudur. Biz mesela yatırım konuşacağız bir sonraki videoda. Elimizdeki paranın enflasyon karşısında değerini korumak değil mi asıl amacımız, değil mi? Yani şimdi sen niye yatırım yapıyorsun? Tasarruf ediyorsun. Dişinden tırnağından artırıyorsun ya da bir yerden para kalıyor. Burada mesele amaç benim alım gücümü bu yıldan öbür yıla taşıyabilmek.
Tam olarak burada bir şey sormak istiyorum. Türk insanının yatırım amacı enflasyona göre ya da parasını bir şekilde korumak mı? Yoksa yatırımın genel amacı ya ben yatırım yapıyorum emekliliğimde gezmek için.
Evet.
Yatırım yapıyorum işte kendime yeni bir ev almak için, yeni bir araba almak için, kendimin gelişmesi için yatırım yapmam gerekiyor. Ama diğer taraftan senin verdiğin tanımda, daha doğrusu senin söylediğin durumda ben yatırımı sadece enflasyonla baş etmek için yapıyorum.
Aslında ikisi birbirini içeriyor, kapsıyor daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bir insanın elinde parası varsa ya da para kazanıyorsa onun faydasını maksimize edecek olay o paranın tüketilmesidir. Yani ben bugün kenara tasarruf ediyorsam, kenara para ayırıyorsam bir şeylerden feragat ediyorum demek. Bugün tatile gitmiyorum. Bugün istediğim bir şeyi almıyorum. Kenara koyuyorum. Niye? Orada amaç ölmeden kendi ömür aralığında bir yerde o parayı harcamak. Yani tasarrufun temel amacı bu zaten. Yani biz çünkü iki tercih arasında birini seçiyoruz. Tüketmek ya da tasarruf etmek. İşte bu tasarrufu ediyorsan eğer sen ilerleyen yıllarında emeklilikte olabilir, emeklilik için yapıyor olabilirsin. Düğün yapacaksındır, onun için olabilir. Çocuğun okula başlayacaktır, özel okula gidecektir, ona para biriktiriyorsundur. Neyse. Ama diğer her şey enflasyon nispetinde en az neredeyse yükseldiği için sen bir kere o tasarruflarını enflasyon nispetinde koruyabilmen lazım. Eğer bununla paralel bir şekilde korursan alım gücün devam etmiş oluyor. Ve böylece o tasarruf ettiğini de yarın öbür gün tüketmeye kalktığında elle tutulur bir şey oluyor. Hiç yatırım yapmazsan, enflasyon kadar da bir getiri elde etmezsen 10 sene sonra bir bakarsın kuş olmuş paraların. Yani 10 sene önce kumbaraya para atan insanların şu anda acaba kumbarayı açıp baksalar ne kadar paraları var? İşte bir ekmek almaya ancak yeter yani. Ne kadar tasarruf edersen et. Orada senin dediğin konu şu. Ben yatırım yaparak, doğru yatırım yaparak enflasyonun üzerinde ne kadarlık bir getiri elde edebiliyorum? Bu aradaki farkı biz reel getiri diyoruz zaten. Şimdi tekrar geriye dönüyorum. Faizler neden enflasyonla paralel gidiyor?
Çünkü ben bir tasarruf sahibi olarak bankaya gittiğimde kardeşim bana öyle bir faiz ver ki benim param erimesin. Ya da ben parayı mevduatta tutmak yerine enflasyona karşı beni koruyacak başka yere de gidebilirim. Mesela konut alabilirim, döviz alabilirim, mal alabilirim. Çünkü o kadar orada bir enflasyon var. O beni korur en azından. Beni caydır, bana cazip gelecek bir şey söyle. Şimdi ülkede enflasyon %50. Sen bana %30 faiz verirsen şu anda gidip de vadeli mevduat yapar mısın?
Yapmaz.
Yapmazsın. Demek ki o zaman vadeli mevduatın faizinin nerede olması gerekiyormuş? En az enflasyon kadar. Enflasyonun belki biraz üzerinde. Tabii beklenen enflasyonu biraz dikkat almak lazım ama Türkiye'de o işler karışık. Dolayısıyla faizi belirleyen en temel mesele gördüğün gibi enflasyon. Şimdi bunu niye anlattım? Kardeşim %50 enflasyon olan bir ülkede %55 mevduat faizi varsa, banka %55 ile parayı topluyorsa sana kredi olarak kaçla verecek kendi para kazanması için?
Daha yüksek.
%65'le. Hadi %65'le mortgage kredisi çek de ev al. Hadi %65'le 5 senelik kredi çek de yatırım yap, fabrika kur, makine al, üretim yap. Ondan sonra gelecek nesillerimiz kurtarsın, Türkiye'de üretim olsun. Olmuyor işte. Olmadığı için de bu yüksek enflasyonun tek derdi biz işte günümüzü kurtaramıyoruz, işte sıkıntı çekiyoruz vesaire. Evet, o bir semptom, çok büyük problem. Ama onun dışında öyle bir ekonomik istikrarsızlık yaratıyor ki 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl içerisinde Polonya'sı, Tayland'ı, Vietnam'ı bambaşka yere gitmişken biz bir bakıyoruz hala aynı yerde kalmışız. İşte orta gelir tuzağında vesaire. Yani bu da aslında enflasyonun bize attığı büyük bir kazık. Bunu çözmeden de Türkiye şuradan şuraya bir adım ileri gidemez.
Tam burada sana teşekkür ediyorum. Çünkü enflasyon bizim böyle stres inmemizi böyle pikler yaptırıyor gibi. Duralım.
<laughs> Peki.